Evet, yani mutlaka ben bu saçı kesmem lazım. İşlem yapmam için, boya yapmam için. Çünkü bu saçın üzerine yaparsam saçların yanar kopar.
Kesim istemiyorum.
Sonuçta bir yarışmadayız.
Evet, farkındayım zaten.
Ha, yani şimdi ben bu saçı kesmezsem, direkt boyarsam o zaman e, hem puan alamayacağım.
Yani sizin puan almanız mı önemli, benim burada mutlu olmam mı önemli?
Tamam. Hayır, şu anda senin sağ, senin saçın sağlığı da önemli.
Ben yani sizi anlayamadım.
Tabii o da önemli.
Yani siz bence mesleğinizi yapın.
Diğeri de önemli ama şu an zaten saçın sağlıklı, sağlıklı bir saç değil zaten.
Bana göre sağlıklı.
Sağlıklı mı bu saç şu anda?
Bana göre sağlıklı, evet.
Yani şu saçı böyle taradığında böyle mesela yani kayıyor mu?
Ama siz kendi yönünüze göre tarıyorsunuz farkındaysanız. Yani şu anda kendi siz şovunuzu yapıyorsunuz yani.
E, tamam. Bu tarafa tarayayım o zaman. O zaman bu tarafa yapayım o zaman. O zaman hayır o zaman hayır, hı.
Yani şu anda bir saniye, bir dakika. Siz böyle tersine aldığınız zaman tabii ki de bu saç şu anda zaten dağınık ve on tane el değdi neredeyse. Tabii ki de dağınık olacak yani.
Tamam, şu an tek benim elim değiyor zaten. Ee, ha, tamam tamam.
Ama yönüne göre taramıyorsunuz ve yani karşıya böyle yıpranmış, mahvolmuş bir saça doğru çekiyorsunuz.
Tamam şöyle tarayayım. Yönüne göre tarayayım. Tamam, yönüne göre tarayayım. Al, yerine göre tarıyorum.
Heh. Evet tamam, tarayın.
Taranıyor mu? Hayır, taranıyor.
Taranıyor, evet tarayın, tarayın.
Gelmiyor çünkü tarak gelmiyor.
Ama şimdi siz kendi kafanızdakini
Tamam.
iki defa geçtiğiniz zaman taranıyor bu saç.
Hayır hayır.
Yani şu anda bunu mesele yapamazsınız çünkü zaten şu anda bir saç fönlü, saçı yıkadıktan sonra veya herhangi bir işlem gördükten sonra bu saç bal gibi de taranır.
Sürekli böyle olacak zaten bu. Hı. Evet. Taranmaz demiyorum ben zaten. Saçın sağlıksız diyorum ben sana. Uçlara göre bak, uçlara göre taradığın zaman tıkanıyor.
Ben tarıyorum farkındaysanız.
Ta- Ama nasıl tarıyorsun? İşkence çekerek tarıyorsun.
E size yukarı doğru kaldırarak tarıyorsunuz.
Hayır, işkence çekerek tarıyorsun bak. Benim gibi tarayacak bak.
Sen yukarı kaldırarak böyle gösterirseniz yıpranmış diye, o zaman her saç yıpranmıştır size gelen.
Bak görüyor musun? E tamam, gösteriyorum çünkü çünkü her saç yıpranmış değildir. Her saçta böyle e, taradığın zaman takılmıyordur. Her saçta. Öyle değildir yani. Sen görmüyor musun yıprandığını?
Ama bu, bu saç şu anda fönlü.
Tamam, fönlü saç yıp.
Tamam yıkayalım bir de öyle bakalım istiyorsanız.
Öyle yapacağız zaten.
E, tamam öyle yapalım.
Tabii onu yıkayacağız zaten.
Yıkayalım bir bakalım fönü çıktıktan sonra tamam öyle karar verelim aynen.
Yıkayacağız. E, tabii ki. Öyle yapacağız zaten.
Kimmiş doğru saklısı o zaman görürüz.
E, tabii ki.
Yani her şeyi çok iyi bilmiyorsunuz.
Saçları inanılmaz derece kuruydu. E, çünkü çok işlem görmüş. Platin sarı çok kullanmış. Çünkü tarıyorum yarıya kadar e, tarak takılıyor mesela. E, ama mutlaka o saçı kesmem lazım. Evet, yani saçlarını mutlaka kesmem lazım. E, işlem yapmam için e, mutlaka kesmem lazım.
Kesim istemiyorum, kesim istemiyorum. Hayır, hayır, hayır.
Murat merhaba.
Aa, merhaba Yeliz Hanım, hoş geldiniz.
Hayırdır? <laughs> Hoş bulduk.
E, ben de benim kuaförüm yarışmasına katıldım.
Oo süper.
Evet, e, evet, evet, tam tam böyle.
Tam ben çekimin ortasına mı geldim yani? Saçlarım çok kötü. Fön çekilmesi lazım.
Evet, tam, evet.
<laughs>
E, bayanı ikna ediyorum ben de şu anda.
Neyi ikna ediyorsun? Ne oluyor?
Kesime, kesime
<laughs> Merhaba.
Merhaba.
mecbur kesmem lazım ama e, modelimiz ısrarla Kesme diyor yani. Saçlarımı yıpranık değil diyor yani.
Aslında bu programda oluyor genelde kesme sıkıntısı ama yani e, bilmiyorum. Önce benim saçıma fön çeksin. <laughs> Önce benim işim hallolsun. Sen beni gördükçe bendeki pozitiflikle bir anda saçları kestirmeye karar verirsin. Ama bence bu saçların baya baya kesilmesi lazım.
Evet yani kesilmesi lazım lazım yani.
Bir anda kuaför gibi dağıldım ama. Evet ya, kötü, çok kötü.
Ee, çünkü tabii çünkü yani tarak yok.
Kırık, kötü. Kaynak falan mı vardı daha önce?
Daha önce sarı işlem vardı.
Yok, hayır.
Platin mesela sizin saçlar gibi
Hı hı.
Ha.
uçlarda mesela vardı.
Öyle mi?
Ondan dolayı bayağı yıpranmış saçları.
Ama benim saçlarım da,
Daha önce dediğimiz bir sene öncesi.
Efendim?
benim saçlarım çok sağlıklı canım.
Daha önce dediğimiz bir sene öncesi.
Ha yani çünkü yıprandığı olduğu için onun için mecburen bu saçı kesmem lazım.
<laughs>
Çünkü tarak ya e, evet yani
Ne kadar keseceksin? Ona bir karar verin. Bir anlaşın kesim boyunda.
Yani
Kandırma başkaları gibi. <laughs>
<laughs> yok ama yani
ben de onu söylüyorum. Burada ayrı konuşup ayrı şey yaparsa yani.
hayır ben ben hayır küt değil çünkü e, yarışmada iki gündür üç, bugün dördüncü günümüz.
Sen kısa model mi küt mü keseceksin? Nasıl keseceksin? Hı.
E, ilk iki gün arkadaşlarımız kesim olarak e, tabii kesim olarak e, hemen hemen birbirine yakın oldu.
Kesim oldu mu peki diğerlerinde? Tam sen nasıl keseceksin?
Ben farklı keseceğim.
Kısa mı küt mü? Bir anlat.
Ben küt değil kısa keseceğim ben.
Ben de merak ettim.
Kısa hayır.
Hani böyle hani kısa derken benim saçım gibi değil yani. Onu söyleyeyim.
Hmm, Victoria Beckham tarzı falan.
Ama ha yani böyle e, Gülben Ergen saçların modelleri gibi.
<laughs> Aa, Gülben Ergen çok güzel.
Evet.
Aslında benim de hep saçım kısaydı.
Evet.
Çok seviyorum ama son on yıldır kestirmiyorum hiçbir şekilde.
O o çünkü ha evet yani modelimizi de o zaten o kesim tam oturur yüzüne.
İyi, ne zaman keseceksin? Herhalde önce bana bir şöyle bir hızlıca bir fön çekersin.
Evet, evet önce bir e, evet izin verirseniz
O sırada da e, o da düşünür. <laughs> İzin verirseniz tabii ki şimdi lap
Tabii müsaade sizin.
Yeliz Hanım'a bir
diye çekimin
Hı hı.
fön çekeyim ben.
ortasında böyle, değil mi?
Yok, sorun değil estağfurullah, müsaade sizin.
O zaman e, bana bir beş dakika on dakika ayırır mısınız? Çünkü Yeliz Hanım'la ben, ilgi- ben ilgileniyorum.
Tabii tabii tabii
Su geçirmeyen
Yani
müsaade sizin, buyurun.
fön. <laughs>
evet yani su geçirmez.
Hı hı, tamam buyurun.
Evet yani e, sizi böyle alayım Yeliz Hanım isterseniz.
Evet. Ya evet, kusura bakma. Sen de şurada beni izlerken böyle geç istersen bir düşün.
Yok, sorun değil estağfurullah. Evet, izliyorum ben sizi.
Ben oraya geçeyim, sen böyle geç. <laughs> Kalkmıyormuş. <laughs>
Tamam. <laughs> Buyurun.
İsim neydi senin?
Nursen.
Nursen.
Hı hı.
Ben de zaten o saçları kestirmekten başka bir şansın yok hayatım.
Evet Gökhan Bey bir fön alalım.
Yani söyleyeyim.
Yani
O saçlar gitmezse zaten inanılmaz sağlıksız duruyor.
ya mecbur kesilmesi lazım zaten.
Ya Murat Bey farklı bir şey kesimden bahsediyor. Ben de öyle istemiyorum.
Ama yani e, mecbur kesilecek çünkü saçlarım bitmiş.
Renk değişecek mi?
Yani renk olarak da e,
Renkte de saçma bir şey söylüyorsunuz. Buraları koyu diyorsunuz, buraları açık diyorsunuz.
tabii yani hayır kesim modeline göre söylüyorum ben.
Ha ne renk? Aa, söylenmiyor mu?
Hayır, hayır kahve tonuna boyayacağım yine.
Bilmiyorum yani şimdi. <laughs> Kahve.
Yanlara koyu renk. Enseden öne doğru e, bal küpü tonları.
Ne olacak?
Kuaförümüz Murat Bey hem müzik hem de oyunculuktaki başarısıyla Adana'nın medarı iftiharı olan Yeliz Yeşilmen'e çok özel bir fön çekiyor.
Her zamanki gibi süper oldu.
Evet Yeliz Hanım.
Valla kendimi şampuan reklamında falan gibi hissettim. <laughs> Ama güzel. Teşekkür ediyorum.
E, sprey falan sıkalım mı biraz?
Çok az, fazla değil. İkna olduk mu bu arada?
Daha olamadık.
No.
Niye? <laughs> Sarı yapsaydın ya. Saçları şöyle sarı falan mı yapsaydın acaba?
Valla sarı imkanı yok olmaz çünkü elimde kalır saçlar.
Ha? Kopar.
Kopar yani saçlar.
Ha.
Resmen kopar.
Vallahi size artık kolay gelsin mi diyeyim, bol şans mı diyeyim ama iyi yapacağına eminim saçları, güven bence.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Kuaföre güvenmek çok önemli. E, tüm ekibe de başarılar diliyorum.
Tabii ki.
Belediye Başkanımız Hüseyin Sözlü'ye de Altın Koza'ya da teşekkür ediyoruz. Beni mahcup edersen bir daha da buraya gelmem. <laughs> Onu bilesin.
Hayır yok, öyle bir şey olmayacak zaten.
Gel canım sen gel. Gel yerine.
Evet, sizi alayım. Buyurun Yeliz Hanım.
Teşekkür ediyorum. Hadi bakalım o zaman görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Sağ olun. Ben malzemeleri toparlayayım bir.
Tamam tabii ki.
<laughs> Hadi bakalım. Sana bol şans.
Görüşürüz. Kendinize iyi
Sen de merak etme.
Görüşmek üzere.
bakın.
Negatif olma ya. Bak rahat rahat bu bitki çayını falan kahveni mavini içerken yapsın arada saçını, tamam mı?
Yani. Yani rahat rahat tabii ki.
Hadi bak güzel geçecek. Görüşürüz arkadaşlar.
Tamam görüşürüz.
Bay bay.
Güle güle. Evet, e, Yeliz Hanım'la bak e, hemfikiriz. O da kesme taraftarı. Yani saçlarının ama yani sonuçta saçlarını kesmem lazım yani.
İkiniz fikirsiniz, ben değilim. Ha, ben daha yani istemiyorum.
Çünkü işlem yapmam için mutlaka kesmem lazım benim saçlarını ki e, boya yapayım. Çünkü e, bunun üzerine vurursam o saçların kopar.
Yani bahsettiğiniz model çok kısa ve ben öyle istemiyorum.
Yani e, sen nasıl istiyorsun? Bana onu anlat.
Ee, yani dediğiniz gibi burası kısa veya şurası farklı bir, en azından yani şu kadar sabit bir model olabilir.
Hı, hı.
Yani çılgın bir tarz değil, hem renk olarak hem kesim olarak öyle istemiyorum.
Yani şu kadar ben kesersem, bak ben şu kadar bu saçı kesersem
Sonuçta bunun ilerisini düşünmek, benim insanlara dışarı çıkmam var yani kendimi mutsuz hissedemem.
yine çıkacaksın dışarı zaten de. Ee, ha ben şu kadar şu kadar kesersem hiçbir değişiklik olmaz saçta.
Yani o size göre, bana göre değil ama sizin düşünceniz.
Çeşit çeşit kısa modeller var. Acaba küt mü kesecek, kısacık mı kesecek, nasıl bir saç keseceğini bilmiyorum. Eğer gerçekten çok kısa bir saç keserse yüzüne gitmez. Sanmıyorum.
Ben o kadardan bahsetmedim, hani en fazla şu kadar dedim.
Bir ha, yani o zaman o bir şey olmaz yani bir model çıkmaz ortaya.
E o zaman bu kadar olsun, erkek gibi olsun, öyle de olmaz ki. Yani sonuçta ben bir bayanım.
Ben zaten erkek gibi demiyorum. Senin yüz hatlarına uygun bir kesim yapacağım diyorum.
Tamam, tekrardan bir tarif eder misiniz sizin düşündüğünüz modeli?
Ha, benim aklımdaki model
Ayrı olmasın, hem fikir tek bir fikir olsun yani.
ha yani aklımdaki mo ha yok aklımdaki model e, saçlarının şu ölü olan yerlerini temizlemek.
Öncesi sonrasını değiştirmeyin.
Bir, ilk başta.
Öyle derken bir bakabilir miyim?
Yani şun ölü.
Evet.
Ya bunu sen de görüyorsun zaten.
Hı hı. O kadar da demeyelim yani, yani o kadar değil yani.
Hani yani çünkü işlem gördüğü için saçlarının işlem gördüğü yerler Ee, şuralar tamam.
E, sa- saç kalmadı o zaman.
Senin ana saçın sağlıklı.
O kadar da olacak değil yani.
Heh, ondan sonra ama işlem gördüğü yerler şuralar mutlaka kesilmesi lazım.
Size göre evet.
Yani bunların mutlaka kesilmesi lazım.
Hı hı.
Yani artık bir e, karar verelim. E, zaman yok. Önce bir ıslatalım saçlarını.
Tamam, ıslatalım. Ondan sonra karar verelim.
Evet, Gökhan Bey bir saçları ıslatalım.
Bayan asla kesim istemiyor. Modelimiz istemiyor.
Peki, peki
Sizce gördüğünde nasıl yaptı ya? Ne dedi mesela? Siz ben gördüm ama o heyecanı fark ettim. Saçın soramadı.
Ee, ismini bile soramadı. <laughs> Heyecandan ne kendi ismini söyledi ne modelin ismini sordu.
<laughs> Sordu, hiçbir şey yapamadı.
Heyecandan hiçbir şey yapamadı. Direkt koltuğa aldı.
Hemen arkasından soru falan da sordu.
biz biz de heyecanlandık.
Siz duymadınız onu.
Ay biz de heyecanlandık.
Hemen arkasından böyle kısık sesle ayağı platin mi boyadın? A, fikrini aldı arkasından sen bu saçı platin mi yaptın falan şeklinde oldu arkasından.
Fikrini almaya mı çalışıyor? Fikrini almaya mı çalışıyor? Ona göre yorum yaptı.
Bilgiyi aldı arkasından hemen sen platin mi yaptın bilmem ne falan.
Tabii ilk önce fikrini aldı, bilgiyi aldı gizli gizli.
Acayip yani bir bilmiyorum. Bak sessiz Murat, sessiz Murat değiş, coştu yani bugün.
Yani şu an saçını ben <clears throat> alıp şöyle makası vurmam lazım.
Ya ne yapıyorsunuz?
Çünkü artık kesmem lazım çünkü sormadığınız değil.
Daha sormadınız ama ne yapıyorsunuz?
Mecbur şu an şu, sen, şu saçla nasıl geziyorsun?
Ya mecbur diye pat diye ama ben daha istemeden kesiyorsunuz. Var mı öyle bir şey yani?
Hayır yani ama karar vermiyorsun sen.
Anlamadım ben sizi.
Yani karar vermiyorsun. Ben seni şu anda seni bekleyemem. Yani zaman daralıyor.
E oğlu kahve o zaman tümden kesin yani. Sormadan etmeden alıyorsunuz saçımı kesiyorsunuz.
Zaman daralıyor. Zaman daralıyor. Ben senin şu an saçını kesmem lazım. Yani sürekli istemiyorum, istemiyorum, istemiyorum diyorsun.
Ya o zaman yapmayın siz bu mesleği.
Mesleği yapmayın değil. Sen böyle gezmeyeceksin ya.
Yapmayın mesleği yani.
Sen böyle...
Siz böyle yapıyorsunuz o zaman biz boşa kuaförsünüz yani.
Hayır, sen şu anda e, artık kesmemiz lazım. Başlayacağız çünkü sen böyle gezemeyeceksin artık. Modelin memnuniyeti önemli tabii ki. Ama sonuçta o saç yıpranmış bir saçtı. Mecbur kesmem lazımdı. E, çünkü işlem yapmam için e, yani uçları zaten yıpranmıştı. Paket atsaydım zaten saç kopacaktı. Mecbur kısa kesmek zorunda kaldım.
E, tabii oradan vurursanız tabii ki de gezemem yani doğal olarak yaptığınız hareketten sonra.
Heh, yani böyle gezemeyeceksin. Ya, ha, yani çünkü onun için artık e, başlıyorum ben kesime. Sonuçta seni mutsuz edecek hiçbir şey yapmayacağım.
İstemediğim yerde müdahale edeceğim, kusura bakmayın ama istediğiniz kısa boyutu vermeyeceğim elinize çünkü ben istemiyorum.
Tamam edebilirsin. Tam tamam. Tamam edebilirsin ama seni, seni mutsuz yapacak e, bir kesim de yapmayacağım. Ona garantisini veriyorum.
Madem kuaförsünüz, işi anlıyorsunuz, burada benim oturup buradan mutlu kalmam da önemli.
Tabii. E, tabii öyle olacak.
O zaman ona göre davranın, işinizi yapın düzgünce.
Öyle olacak. Tamam öyle olacak. Şu an ben şu an kesime başlıyorum.
Yani müdahale ederim gerekirse.
Tamam edebilirsin. Edebilirsin. Ama tamam.
Edeceğim de zaten çünkü gerçekten kısa istemiyorum.
Tamam ben şu an saçını kesmem lazım. Okey.
Tamam.
Başlıyorum o zaman kesmeye.
Başlayın, ben zaten görüyorum ne yönde kestiğinizi, nasıl.
Tabii.
İlk makası vurup biraz emrivaki yapan Murat Bey kesime başlıyor. Tabii konunun tartışması da bitmiyor.
Yani bununla nasıl geziyorsun ben hayret ediyorum.
Yani çok da iyi geziyorum. Yani gezerdim de hala.
Ben göremiyorum ama bir saniye. Yani çok kısa oldu bu. Ne yapıyorsunuz ya?
Hayır, hayır kesmem lazım zaten.
Ama erkek gibi duruyor. Ben size neyden bahsediyorum?
Erkek, hayır erkek gibi değil.
Bakar mısınız şuraya ya?
Erkek gibi değil.
Ne ya bu? Bu ne?
Kesmem gereken, kesmem gereken, hayır kesmem gereken o model.
Ya bir şuraya bakar mısınız? Bir şuraya bakın ya. Tamam lütfen bırakabilir miyiz kesmeyi?
Hayır yani, hayır yani böyle gezemezsin zaten.
Gerçekten bırakabilir miyiz? Tamam bırakalım kesmeyi. Lütfen.
Hayır böyle gezemezsin zaten.
Yani kestiniz, konuştuğunuz model bu değil. Yani kestiniz şey erkek yani bu ya.
Ah, erkek değil.
Erkek tarzı.
Erkek nasıl olur? üç numaraya vurursun erkek olur.
Tamam bırakalım lütfen şeyi keselim yani.
Yani şu anda ha, ben hayır mecbur kesmem lazım.
Lütfen istemiyorum ben. Kesmenizi istemiyorum. Yani istemiyorum böyle kalsın.
Böyle gezemezsin zaten.
Tamam gezerim ben böyle istemiyorum.
Böyle gezemezsin. Yani şu an artık geçti.
Biraz daha uzun olabilir yani.
Yani şu anda geçti artık. Yani şu anda artık geçti. Yapacak bir şey yok yani.
Murat Bey saçı sağlıklı bir hale getirmeye çalışırken modelini mutsuz ediyor.
Yani sonra gayet sağlıklı bir.
Bak hala aynı şeyi söyleyip söyleyip duruyorsunuz. Sağlıklı saç, sağlıklı saç.
Öyle zaten, öyle zaten, öyle.
Ya ben kötü saçımla da mutluydum. Şu an ben mutsuzum farkındaysanız. İstemediğim bir saçı yaptınız yani bana.
İstemediğim bir saç değil.
Erkek tarzında görmüyor musunuz ya?
Yani ben gayet modern bir saç keseceğim sana. Gayet sana gidecek bir model.
Hala modernden bahsediyorsunuz ya.
Sürekli aynaya bak bakarsan, bakarsan ben saç kesemem.
Bakar mısınız şuna?
Sürekli aynaya bakarsan ben saç kesemem.
Tamam ben de görmek istiyorum arkasını.
Tamam, görebilirsin.
Ya çok kısa yaptınız ya. Ben bunu nasıl kullanabilirim ki ne?
Kullanabilirsin bu saçı.
Nasıl dışarı çıkabilirim yani bu saçla?
Bu saçla çıkabilirsin dışarıya.
Bence siz bundan sonra bu işi yapmayın. Evinizde oturun.
Yok, ben gayet ben gayet
Bakar mısınız yani? Görüyor musunuz? Yani sağlıklı bir saç şurası. Neresi lastik gibi uçlarından tamam orada haklısınız ama yani neresi lastik bunun bir bakar mısınız?
her yeri lastik.
Bakıyor musunuz?
Bakıyorum her yeri lastik.
Ha, görüyorsunuz değil mi yani?
Her yeri lastik o saçın. O saç değil.
Görsün yani.
Saç değil o. Ona göre e, kişilikle alakalı şey yapmayın.
İşi bilmiyorsun bence. Siz evde oturun bence. Evde oturun.
Yoksa yoktur yani zaten benim kuaförüm, çünkü senin kuaförün belli zaten başarısız.
Nursen Hanım'ın saçı kısaldıkça ortamdaki gerginlik de artıyor.
Yani
Yani artık bir durun yeter yani. Bir her şeyin de bir sınırı vardır, bir çizgisi vardır. Ben ayna istiyorum lütfen.
ya artık e, susacak mısın? Yani şu saç keseceğim, artık susacak mısın?
Siz aynadan aynayı gösterecek misiniz?
Başımı şişirdin sabahtan beri, başımı şişirdin ya.
O zaman siz de istediğim gibi yapın, ben de sizin başınızı şişirmeyeyim.
Allah Allah.
Allah Allah.
Ya böyle müşterim olsa yani e, bir dakika durdurman kovarım ya.
E, kendi bildiğimi üzerine ısrarla gittim. E, ve bundan da gayet e, memnunum yani.
Çeker giderim isterseniz, yani sorun değil.
Yani sabahtan beri cır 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 cır.
O zaman niye katıldınız?
Şurada bir saç kesemedik ya. Ya on dakikalık saç keseceğim saçı.
Konuşmak benim hakkım ve de konuşacağım yani, susmayacağım da.
Konuşacaksın. Haklı konuş o zaman.
Yani konuşacağım. Çünkü beğenmediğim bir saç yaptınız, konuşmakta da haklıyım yani.
Haklı. Tamam. Tamam.
Erkek gibi saç yaptınız.
Hayır, hayır, haklı konuşacaksın. Haklı.
Ayna istiyorum dedim. Lütfen aynayı getirir misiniz?
A- kesmeden ben gösteremem.
Aynayı getirir misiniz? Ben arkaya bakmak istiyorum.
Ben kesme. Bakacaksın arkaya.
E tamam, şu anda bakmak istiyorum ben.
Arkaya bakacaksın.
Tamam, ben arkaya bakmak istiyorum. Kesmeyin o zaman. Kesimi durduralım.
Şu anda, şu anda kesim bitmeden böyle mi gezeceksin?
Arkayı gösterin o zaman bana. Yo tamam, şurayı kenara çekeceğiz. Şuradan arkaya bakacağız.
Ha?
Sadece o kadar.
Hı.
Aynayı yani görmek istiyorum.
Göstereyim ya, göstereyim mi enseyi?
Evet, arkayı görmek istiyorum.
Ha?
Ha, evet.
No gördüğü zaman ne yapacaksın?
Bakacağım yani nasıl olduğuna.
Tamam, bir aynayı alabilir miyim?
Sinirlerimi bozdunuz. Daha da iyice sinirlerim böyle gerilecek.
Ha?
Daha da agresif olacağım size karşı.
Tamam.
Ne olacak başka yani?
Ya zaten başım şişti sen konuşmandan.
Beğendiğim bir şey olmadı zaten.
Onun için gösteriyorum zaten. Al.
Erkeğe benzedi resmen yani. Mahvetmişsiniz ya.
Tamam, al arkadaşım.
Al, çok durdunuz zaten. Çok baktırdınız ya.
Yani çünkü saç kesmem lazım benim.
Bakacak bir şey de yok zaten. Mahvettiniz.
Şu anda.
Murat Bey kesmeye, Nursen Hanımsa eleştirilerine aralıksız devam ediyor. Bu işin sonu nasıl olacak çok merak ediyoruz.
Ne yapıyorsunuz şimdi?
Saç kesiyorum.
Bitmedi mi hala kesmeniz?
Hayır, daha bitmedi.
Yeterince kadar kestiniz zaten.
Tamam, şu an fazla kalmadı zaten. beş dakikalık bir işlem kaldı. Ondan sonra bitiyor zaten. Gayet modern bir kesim oldu. Saçlarında.
Size göre.
Bana göre işte, bana göre gayet modern bir kesim.
Hala orayı kısaltıyorsunuz farkındaysanız.
Orayı kısaltmıyorum. Ben sadece düzeltiyorum orayı ben. Kısaltmıyorum yani. Şu anda. Kesimimiz yavaş yavaş şekilleniyor zaten.
Çok güzel şekilleniyor.
E, tabii ki yani şu anda ilk geldiğinde yüzde bin, bin fark var yani.
İlk geldim daha güzeldi o kesin yani. Arkadaşlar da geldi zaten.
Kolay gelsin.
Yani.
Kolay
Merhaba.
O merhabalar.
gelsin.
Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba. Kolay
Kolay gelsin Murat Bey.
Hoş geldiniz.
gelsin.
Sağ olun.
Evet kesildi de beni buraya getirdiniz ama böyle konuşmamıştık. Yani şu an olan durumda bu zaten.
Evet.
Kesmeye devam ediliyor herhalde.
Zaten
Kesmeye devam ediliyor.
Bitmedi.
ya fazla bir şey kalmadı zaten.
Daha kesme. Hı hı. Evet.
Kontroller yapılabiliyor mu?
Söylediğiniz gibi de olmadı
Tabii tabii
Ama
hiç.
yapabilirsiniz.
Biliyorsunuz.
Murat Bey
Yapabilirsiniz.
Evet.
söylediğiniz gibi kesmemişsiniz.
Evet, söylediğim gibi kesmedim. Sonradan fikir değiştirdim aklımdan. Ondan sonra. Bu, bu saçın daha çok iyi gideceğini düşündüm.
Şimdi ben bir şeye bakabilir miyim? Bitti mi kesim?
Ha?
Bitti mi kesim?
Yani çok ufak bir şey kaldı.
Anladım. Şu an bir bakabilir miyim?
Bakabilirsin.
Tabii, alayım.
Ben açıkçası şaşırdım yani. Hani ben daha kısa farklı bir model bekliyordum.
Evet, ben de öyle e, kısa kesecektim de.
Çünkü niye biliyor musunuz? Ee, ben de yani uzun bıraktım. Ee, Yusuf arkadaşımız da aynı tarzda taradı.
Model, modeller aynı değil.
Siz de aynı taramışsınız.
Aynı değil.
Bir şurası bir farklılık. Bir farklılık buraya. Bahar
Hayır hayır.
Değişim, değişim, değişim yok.
arkadaşım bir değişim olabilir mi?
Değişim yok.
Buyurun ben bir bakın bir bakın.
Ben tarak istemiyorum. Sadece bir şey söyleyeceğim.
Ha, buyurun.
Hı, evet.
Ee, te, kesimi bitmemiş. Kesimi fazla eleştiremem. Çünkü buradan böyle alacağım dedi. Ki önlerde oynama yapacağım dedi.
Evet.
Yalnız siz şimdi bu saçı nasıl renklendireceksiniz? Çünkü bize ilk söylediğinizde yanlar kısa olacak.
Kısa olacağını demiştiniz.
Arkadan öne doğru bir
Evet.
Öne doğru.
Evet.
renklendirme. Şimdi
Ondan sonra işte modeli değiştirdim işte.
tamam, şimdi nasıl renklendirilecek?
Evet.
Onun hakkında bir şey söyleyeceğim size.
Şimdi ben buralar, şuralar koyu olacak.
Evet, şimdi sonra.
Tamam mı? Şuralar koyu olacak. Şuralarda yoğun bir e, bal küpü olacak.
Olmaz. Niye olmaz? Bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Olmaz mı?
Sen buraya eğer kesim yapmadan bal köpüğünü sür, bu saçların tamamı kopar.
Hı.
Hiçbir şey göstermiyorum.
Lastik gibi olur.
Şöyle bir çekeyim.
Lastik gibi olur.
Tamam.
Saç zaten kopuyor. Buna boya sürsen ne olacak?
Hı. Hı.
O zaman sen modelini, sen bunu, tam bunu tasarlayamıyorsun.
O, o benim sanatım zaten o. Benim sanatım o.
Yanlış tasarlıyorsun.
Hayır, kopacak mı kopmayacak mı o zaman göreceğiz.
Bahar Hanım, şöyle bir ben de bir konuşabilir miyim?
Tamam o zaman. Göreceğiz.
Murat Bey daha kes, kesecek misiniz buralardan? Kalacak mı?
Biraz alacağım tabii.
Biraz.
Alacağım.
Şimdi Bahar arkadaşımız çekti, kopardı. Tamam, zaten kopan bir saç öyle mi?
Kopan bir saç zaten, evet.
Ama daha kısa kesilecek dedi.
Anladım.
O
Peki
Daha kısa kesilecek dedi ama.
yüzden dedim ben.
Daha kısa kesilecek.
Ya daha bunu kısa niye kesebilir ki? Zaten yeterince kısa.
Ama e, Murat arkadaşımız zaten iddialıyım dedi.
Zaten istemediğim bu model.
Ben kandıracağım modelimi dedi.
Evet evet.
Ya renklendirmeyi yanlış kullanıyorsunuz ya kesimi, bilemiyorum hangisinde ama sonuç göreceğiz.
Ama
Renklendirmeyi nasıl yanlış derken?
Yani şimdi söylediğiniz yaparsanız bence hoş bir sonuç olmayacak.
İşte o zaman göreceğiz yani. Bak bittikten sonra.
O zaman daha kısaltmak zorunda kalacaksınız. Bu kesimde devam edemeyeceksiniz.
Bit, yani bittikten sonra genel olarak saçları zaten e, biraz
e, saçı ne renk boyayacağız genel olarak? Bir boyama yapacağız mı?
siz boyayı boş verin. E, bir şey kesime karar verin Yusuf Bey.
koyulaştıracağım ben.
Bakın siz ellediniz.
Kesim daha bitmedi diyor.
Tamam bir bakın yani bir yorum yapın.
Makas izleri var.
Tamam var. Hı hı, evet.
Şuralarda var ama daha keseceğim dediği için çok yorum yapamıyorum.
Keratin yüklenmesi yapılması gerekiyor. Bakım yapılması gerekiyor bir süreliğine saç toparlayana kadar. Ve kaldı ki boya yap- yapılmaz o saça, kaldı ki paket atacakmış.
Ani çıkışlar, inişler yapıyor. Ne dediğini bilmiyor. Farklı farklı konuşuyor. Yani bilmiyorum. Bir kayırıyor, bir, bir sinirleniyor, yok bize bağırıyor. Yani tutarsız davranıyor Yusuf.
Buralar hala zaten duruyor. İlk geldiğinde de bayağı bir kopuyordu.
Şimdi arkadaşlar şu görüntü hoş mu?
Hı.
Şu görüntüye bakar mısınız?
Ama keseceğim dedi.
Pardon, bir bakabilir miyim?
Oraya hiç kesilmedi.
Bu tarafa geçebilir miyim?
Hiç kesilmedi mi?
Ha.
E Murat Bey siz ne yaptınız yani?
Kesim yapmamışsınız o zaman.
Hayır hayır.
Siz ne yaptınız o zaman?
Şura zaten geldiğinde kısa değil miydi?
Kısaydı.
E.
Yani bu saçlar sadece arkadan mı çıktı onu diyorum. Şuradan mı çıktı?
Siz beni buraya getirdiniz.
Ha?
Saçım bu kadar mıydı?
Hayır hayır, arkadan değil. Bu saç
Yani
Daha
Hayır değil.
nerede
göz var
uzundu.
geldi?
Daha
Daha
nizam var yani.
uzundu.
uzundu, daha uzundu.
E şu anda saç
Burayı
Daha uzundu.
nasıl?
Daha uzundu.
kesmedim diyor.
Yo yo kesilmiş.
Murat Bey,
Nasıldı?
Kesilmiş ama
e, Murat Bey şöyle bir
Hayır, saç nasıl?
daha kesilecek galiba.
Saç nasıl?
Hı hı.
arkadaş.
Bir saat oldu bakın bir şey söyleyeceğim.
He.
Bir saattir e, burayı kesmedim.
Hı.
Çıkardığınız sonuç bu mu?
Burayı da sonra keseceğim.
Hı. Hı.
E, şurayı şöyle yapacağım. Bir saattir ne yaptınız o zaman?
He, saç kestim.
Nereyi kestiniz?
Saçı kestim.
Sadece burayı mı kestiniz? Şurayı mı kestiniz?
Hayır.
Burayı sonra keseceğim.
Yanlara görmüyor musunuz?
Şurayı sonra keseceğim.
Hayır, yanlara görmüyor musunuz?
Yanları görmüyor musunuz?
Ben bir saatte iki yüz tane kaynak taktım. Bir saatte iki yüz tane, evet bir saatte iki yüz tane kaynak taktım.
Bir saatte mi? Hı.
Bir de bayan, üstelik bayan.
Evet. Hı.
Bir de üstelik bayan.
Olabilir.
Bir kesim bence bu
Bir de üstelik bayan
Olabilir canım.
kadar sürmemeli.
yani.
Zamanınızı iyi
Hani
Tamam, ben erkek demiyorum zaten.
değerlendirseniz.
Bayan zaten o.
hani Yusuf Bey diyor ya ben bayanlara güvenmiyorum, şudur budur.
He.
Al erkek model. Bir saatten belli yaptığı modele bakın.
He.
Bayan kaynak yapıyor.
E sen üç saatte bir saat siyah saçı boyadın.
Üç saatte mi?
Evet.
Ben çoktan bitirmiştim ve zaman dolmasını bekliyorduk lütfen.
Yani bir saat siyah saçı yirmi dakikada boyanır siyah saç.
Asla. Uzun saçı kısalttım.
on beş dakikada boyanır siyah saç.
Uzun saçı kısalttım. Bir dakika.
on beş dakika değil mi siyah saç?
Bir dakika Murat Bey, ben katılmıyorum.
Ben
He.
Uzun saçı, uzun saçı kısalttım.
artı, bakın.
He.
Siyah boyadım. Kaş aldım.
Ben ne yaptım?
Makyaj yaptım.
Şimdi sadece boyayı öğrenelim gidelim. Sizi rahat bırakalım.
Ha, tamam söylüyorum.
Belki de modelinizi mutlu edersiniz.
Ee, bal köpüğü tonlarını atacağım. Bu kadar.
Yanlar koyulaştıracağım. Üstü de bal köpüğü renklerinde atacağım.
Evet evet aynen.
Tamam arkadaşım.
Arkalar da mı öyle olacak? Sadece yanlar koyu mu kalacak? Yani bunlar, buralar.
Yok. Şuralarda bal köpüğü olacak tabii.
Yani buranın tamamı şu
Tabii tabii.
Siz o zaman, o zaman bir dakika.
şekilde bal köpüğü olacak.
Siz buna açma işlemi yapacaksınız o zaman.
Tabii tabii.
Tamam.
Nasıl yani atacağım?
Yapsın arkadaşlar hadi.
Açma işlemi yapacaksınız o zaman.
Paket atmadan nasıl parlayacak hocam?
Açma işlemi yapacaksınız o zaman diyorum.
Yok, yapmayacağım.
Sadece paket mi atacaksınız?
Evet.
Tamam.
Tamam.
Yani saç
Teşekkür ederiz.
Murat,
Kolay gelsin.
koyu renk değil.
Murat Bey inşallah bizi şaşırtırsın.
Evet, şaşıracağım zaten.
Modelinle birlikte. Kırmızı halıda inşallah çok güzel şeyler görürüm. Ve ben çifte telli oynamaya hazırım.
Oynatacağız zaten o yani o kesin.
Tamam, gidelim o zaman.
Kolay gelsin sizlere.
Yani görüşürüz.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Görüşürüz.
O kestiği kesimde bir saat sürmemesi gerekiyor. Yani en fazla olsun olsun yarım saat diyebileyim. Yani daha fazla bir, bir kırk beş dakika deyin. Yani bir saat sürmez ve daha bitmemişti.
Ee, Bahar arkadaşımız ben dedi bir saatte kaynak taktım dedi. Zaten bir tek taktı. Başka bir şey yoktu saçında. Hiçbir şekilde o saçı kırmızı halıya ben şahsen götürmezdim yani.
Yani bir saat geçti, geçmişti. Bir saat içinde kesim e, daha bitmemişti. Süresini cömertçe harcıyor olabilir. Kendine çok güveniyor olabilir. O açıdan rahattı.